Ve o gitti. Perde kapandı. Oyun bitti. Aslında o hiç gelmemişti. Aynı sahnede rol almamıştı. Sadece hayatın bana bir oyunuydu. Ben gerçek sanmıştım. Aptal gönlüm benim. Bu kaçıncı yanılışın, kaçıncı kapı, kaçıncı yürekten kovuluşun, kaçıncı düşüşün, kaçıncı ayağa kalkışın, kaçıncı aşık oluşun. Nerede o delikanlı duruşun? Şimdi ben bu sahnede tek kişilik oyun oynayacağım. Karı da zararı da bana. Geçmişi ve anıları koydum bir kenara. O gitti diye bu sahne bitmedi. Daha yeni başladı gerçek oyun. Bundan sonra ne ona ne de başkalarına eğilmeyecek boyum. Bunu böylece aklınıza koyun. O gitti diye bu sahne kapandı. Perdeler çekildi. Oysa o daha bu gezegende yokken ben vardım. O çok sonraları geldi. Tecrübe bendeydi. Kapanan sahneyi, çekilen perdeleri açmak bana düşerdi. İsteyen konuşur, isteyen küser, isteyen gelir, istemeyen gider. Artık insanlarla uğraşmak istemiyorum. Bu saatten sonra ben bana yeter. İsteyen kapıdan içeriye gelir, çay içer, isteyen beni sever, istemeyen kapıyı açar, siktir olur gider, beni anılarından siler.